Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Siren Granny oynayacağız. Şimdi diyorsunuz ki videoyu izliyorsunuz, Siren Granny ne diyorsunuz büyük ihtimal. Siren Granny şu. Arkadaşlar Granny'nin evini almışlar. Granny var bildiğiniz gibi. Evini almışlar. Granny'nin evini biraz değiştirmişler. Granny yerine de Siren'i koymuşlar. Oyun adını da Siren Granny yapmışlar. Evet. Bugün bunu oynayacağız. Böyle FarklıOyunlar serisi olabilir aslında. Mesela bu farklı bir oyun gerçekten. Ya değişik ve ben ilk defa görüyorum böyle bir oyun. Ee, bir de artık telefonda farklı, bilgisayarda farklı bir intro kullanacağım. O zaman şimdi telefondaki intro gelsin.
That little mouse, 'cause I'm an albatross. I'm an albatross.
Evet, intro güzel miydi değil miydi size kalmış. Şimdi burada continue var, new game var, options var, exit var. Bu arada ben oyunu arkadaşlar gerçekten daha önce oynamadım. Gerçekten daha önce oynamadım. Oyuna baktım, yorumlarına baktım böyle. Güzel yorumlar var, değişik yorumlar var. İndireyim, videosunu çekeyim, belki bir değişiklik olur derim. Ama bir de şey yazmış yoruma arkadaşlar, oyunun oyun aslında güzel ama tek sıkıntısı yavaş yürüyebiliyoruz yazmış. Ya yavaş yürüyor, yürünüyorsa gerçekten kötü olur. Şöyle oyunun sesini bir tık açacağım. Şuradan kısacağım biraz. Apply diyelim. O zaman new game diyerek baş new game diyerek başlayalım. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Oo, Siren'in bir fotoğrafı var burada. Ben de ilk defa oynuyorum bu arada. Daha önce oynamadım. beş lives left diyor. Aa, geldik. Oha, sensitivity çok yalnız. Bir dakika. Aşırı sensitivity var. Kapat sensitivity. Çokmuş. Tamam, şimdi iyi gibi. Abi bir şey diyeceğim arkadaşlar. Harbiden çok yavaş yürüyoruz. Baksanıza. Abi bunu, oha çok yavaş yürüyoruz. Bir dakika, çok yavaş yürüyoruz. Şimdi ne yapacağız? Hemen şu kapıdan çıkalım. Bir, bir. Şöyle. Aa, kapı kilit sesi geliyor arkadaşlar. Kapı kilitli. Kapı kilitli. He. Burada tabak var. Çekmecelerde bir şey var mı? Kapıyı nasıl açacağız bilmiyorum. Anahtar var galiba. Kapıyı nasıl açacağız oğlum? Alo. O ne lan? Aa, Siren'in fotoğrafı. Bir dakika, şurada Sirenit mi var? Evet. Siren'in değişik bir fotoğrafı. Ee, arkadaşlar. Bir dakika, bir şey diyeceğim. Granny'deki mantık mı? Granny'deki mantık mı? Evet. Evet. Arkadaşlar Granny'deki mantık mı? Evet, anlamayanlar için de. Şimdi bunu yere atacağız. Bu ses yapacak. Siren de gelip kapının kilidini açacak. Biz de saklanacağız o arada. Attım. Ses çıktı. Kaç. Sakla, saklan, buraya gir, buraya gir, buraya gir. Giriliyor mu? Ah, girdim. Tamam, girdim. Granny'deki mantık. Granny'deki mantığı yapmışlar. Ses çıkartacağız. O da gelecek.
Şurada Siren'in fotoğrafı var ha. İyi de gelmedi. Üstünde kim saklanacağım belki gelir. Geldi mi? Hayır. Arkadaşlar gelmiyor. Ee kanka. Oğlum gelmedi ki. Aa geldi. Oha. Arkadaşlar Siren. Arkadaşlar Siren. Elinde de sopa var. Geldi baktı gidiyor. Ne yapacağız? Çıkalım mı? Abi bir şey diyeceğim. Arkadaşlar oynamaya korkuyorum. Gerçekten korkuyorum. Ben şu an korkuyorum. Ha sandığa saklandım. Hemen çıkalım. Lan! Aa! Ne? Abi ne oldu? Tuzak kurmuş bize. Şerefsiz. Bu ne? Abi bize tuzak kurmuş arkadaşlar. Tuzak kurmuş. İleri gittim bir anda yer parçalandı. Tuzak kurmuş. Gene Granny'deki gibi. Hatırlarsanız Granny'de e, şey bir yerden geçince altımız boşalıyordu. Düşerse görüyorduk. Bu arada Siren Head geldi. Arkadaşlar yani abi trolledi Siren Head bizi. Tuzağa düştük. Çıkalım sandıktan. Şerefsize bak sen. Kapatmış burayı da. Şuradan gidelim bakalım. Burada mı? Hayır. Öldürme şekli nasıl acaba? Bunu merak ettim bak, öldürme şekli. Granny'deki gibi ama acaba? Sopalı. Lan geliyor lan! Lan geliyor! Geliyor kaç! Geliyor! Geliyor! Sandık! Saklan geliyor. Abi geldi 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 geldi. Hayır hayır hayır. Aa burada bekliyor. Arkadaşlar geldi dibimizde. Aha gidiyor. Görmedi. Abi gitti. Mal Siren Head. Gerçi ben Siren Head'i seviyorum ama o benim evime gelmişti hatırlarsanız. Saldırmıştı bana. Buradan gitsin. Ee, dolabın kapağını açsam içerisine, içine saklansam oluyor mu? Bir bakayım. Aa saklandım. Aa, Siren Head! Ne oluyor? Neredeyim? Burası neresi? Neredeyim? Neredeyim? Aa.
Arkadaşlar sanırım buga girdik. Buga girdim. Abi buga girdim. Arkadaşlar buga girdik. Hayırlı olsun, buga girdik. Arkadaşlar buga girdik. Abi yok böyle bir şey ya. Oo, ama buga girdik. Bu arada oyunu kaydetme varmış. Yani bunu bölüm bölüm yapabilirim derken arkadaşlar buga girdik. Tam kapıyı kapatacakken <laughs> Siren geldi lan. Çok komik oldu. Beş canım kaldı diyor. Tamam hemen. Oha ne oluyor? Aa oyundaki... Aa, aa! Arkadaşlar oyunda yavaş yürüyorduk ya, o olay düzeldi. Baksanıza artık hızlı yürüyoruz. Çok güzel değil mi? Çok hızlı yürüyoruz. Tam hızlı yürüyebiliyoruz artık arkadaşlar. Bu iyi bir şey. Şimdi şuraları araştıralım. Belki bu sefer bir şey vardır. Bakacağım şuraya teker teker. At. Ding ding ding. otuz saat gelmiyor daha. Arkadaşlar şu an hızlı koşabiliyoruz. Bu özellik gerçekten çok iyi oldu. Şimdi oyunun tadını çıkartabiliriz. Bu arada şurada Siren bir fotoğrafı var. Oha ne oluyor? Siren geldi. Elinde de sopası var. Gidiyor. Çıktı mı? Ay gene aşağı düştüm ya. Aman. Aa, saklanabiliyorum direkt. Aa bak iyi yaptım, direkt saklandım arkadaşlar. Saklandık. Düştüm oradan gene, şu an saklandım. Bakalım geldi. Ama bulamayacak çünkü saklandım. Tuzak kurmuş ya. Kendi nasıl o tuzağa düşmedi acaba? Şuradaki kilitli yere gideceğim bu arada. Bu kilitli yer nasıl gideceğim bilmiyorum. Kilitlemiş orayı. Dur lan kapıyı kapatalım. Arkasından da görmesin şu an bizi. Burada ne var? Aa açabiliyorum. Hayır açamıyorum. İçeride bir şey var. Masanın üstünde bir şey var. Go o zaman. Ne oluyor? Eğilmiş. Ay. Ekran niye kanlaştı? Saklandım. Bu sefer dolaba saklanmayı başardım. Şu aradan bakabiliyoruz. Güzel. Şöyle bakalım.
Tamam aç. Bir şey yok gibi çünkü. Abi çok değişik ya. Trans. Tamam kapattım. Kapattım. Yatak var. Oh no. Oh no no no. Oh no. Yapma. Kaç lan kaç. Hayır. Geliyor. Ben kapıyı da kapatmış gelirken, yok böyle bir şey. Saklan. Abi bu ne? Oh no challenge mi yapıyor? <laughs> Saklandım. Geldi. Nereye gidiyor? Arkaya gidiyor. Git git. Aynen aynen oradayım. Aa üstüme geliyor. Aa, üstüme geliyor. Üstüme geliyor. Gel, gel. Ben yoruldum sirenin. Gelme üstüme. Altına gir şunun. Abi bu ne? <laughs> Oğlum bu ne? Şuna bak. Oğlum bu Granny'den daha zor lan. Granny'e kör derdik eskiden. Yanından geçiyoruz görmedi falan derdik de bu ne abi? Bu direkt üstüme koşuyor. Oğlum bu daha zor ha. Bir de ekran kandı nedense. Gıcık oldum şuna. Oha çekiç buldum. Oha çekiç. Aa çekiçle alttaki yeri açabilir miyim? Bence açabilirim ha. Arkadaşlar çekiçle alttaki yeri açacağım. Burada mı hala? Geliyor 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 geliyor. Geliyor. Geldi geldi geldi. Geliyor mu? Buraya buraya mı gelecek? Yok gelmedi. Arkadaşlar bu Granny'den daha zormuş çünkü bu en ufak böyle en ufak görürse hemen koşmaya başlıyor. Granny öyle değildi. Granny böyle böyle şey orta mesafeden falan sizi göremiyordu da bu la yardır yardır koşmaya başlıyor hemen üstünüze. Bu ne abi? Bing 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 bing. Ya sen ciddi misin ya? Ya gel gel gel. Sana ben bir şöyle çalım atayım da gör. Kapan. Yavaşlasın biraz. Koş. Geliyor. Buraya geliyor. Burayı da kapatacağım. Onu yavaşlatmak için her şey. Kapattım. Burada bir yerde sandık olacaktı. Evet. Arkadaşlar güzel gidiyoruz. Buraya gelmesini bekleyeceğim. Buraya gelecek büyük ihtimalle şimdi. Buraya mı gelecek? Buraya gelebilir çünkü beni görmüştü ama buraya gelir mi bilmiyorum.
Şimdi çıksam. Şimdi bak şöyle bir korku var. Buraya geldir beklesem gelmez. Çıksam tam çıktığım anda gelir. Yok oğlum gelmiyor ya. Oğlum öyle bir şey. Biraz daha bekleyeceğim. Videonun on ikinci dakikasındayız. on iki yirmi olsun. on iki yirmi olsun bakalım. Evet. Tam gelmiyor, çıkıyorum. on iki yirmi oldu zaten. Hop. Aha düşürüyorum. Tamam bunu düşür. Düş. Düş. Tamam geçebilir miyim şimdi? Geçemiyorum. Düş. Geçebilir miyim? Şimdi geçtim. Ne var burada? İp var. Şundan var. Ver. Çekiç. Çekiç düştü. Aa dur, çekicin sesine gelecek. Geldi. Arkamda. Gördüm. Arkamda geliyor, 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 geliyor. Kaç, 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 kaç. Çekici sesine gelecek dedim ya arkadaşlarını. Çekiç düştü. Çekicin sesini. Ananı satayım seni. Hello, hello. Hayır gelme. Oh. Dört canın kaldı. Ee, arkadaşlar. Aşağı ineceğim bir daha hemen. Kilitlemiş burayı. He yok tamam ben dokunamıyorum. Ananı satayım geliyor. Çabuk arkadaşlar buradan şunu alacağım. Onu almayacağım ya da. He. Oha! Üstten vurdu. Aa, dedik ve üçüncü üç can kaldı. Üstten mi vurdu o bana? What? Ne? Ulan sen şimdi görürsün. Aa! Oha kesemedi lan. Vallahi. Gel gel sana ben fik eteyim. Atamadım atamadım atamadım. Gel gel. Gel gel şuraya. Saklanayım da gör. Neyse arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu oyunun ikinci bölümü de gelecek çünkü oyunda kayıt var zaten. Aa öldüm lan. O sandığın içine sakladı beni. Made Mary diyorum, oyunu kaydet diyorum. Bakın continue var, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.